Ve göçmen ve mülteci çocukların kültürler arası eğitimi ve Roman tarihi ve kültürü üzerine yaptığı araştırmalar üzerine dünya çapında tanınırlık kazanmıştır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Bulgaristan'da ilkokul ve ortaokul çocuklarına yönelik Roman dili eğitimini, iki binli yıllarda ise Bulgaristan ve Slovakya'da üniversite düzeyinde Roman dili eğitim programlarının başlatılmasını sağlamıştır. Hemen hemen tüm Avrupa dillerinde sekiz yüzün üzerinde bilimsel yayını ve Romanca, İngilizce, Bulgarca, Almanca, Türkçe ve Arapça dillerinde çocuklara yönelik kitapları bulunmaktadır. Hocam buyurun.
Çok teşekkür ederim. Önce beni davet ettiğiniz için teşekkürler. Umarım benim anlattıklarım Emine Hoca'nın anlattıklarına böyle bağlı olacak. Ama ben önce oturacağım çünkü makaleyi İngilizce yazdım. Şimdi İngilizceden Türkçe'ye çevireceğim. Biraz herhalde şey olacak. Böyle kimi yerlerde sorunlu çıkacak. Kimi kelimeleri İngilizceden Türkçe'ye çevirmeyi bilmiyorum. Tam nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. İnşallah siz bana yardımcı olursunuz. Önce ben bunu söylemek lazım. Benim konuşmam daha çok şey üzerine olacak. Roman dili, Roman dili hakları ve İngilizce'de bir kelime var, anti-Gypsyism. Romanlara karşı, Roman karşı, evet, karşıtlık. Yani bu konu, bu, bu konu. Bu, bu benim konum. Ee, Emine Hoca eski tarihte konuştu. Ben biraz romanların yeni tarihini söyleyeceğim. Bununla başlayacağım. Yani bin dokuz yüz doksanıncı yılından sonra çok ülkelerde, Avrupa'da romanlara böyle özgürlük verildi. Romanlar ana dilini okullarda okuyabilirdi. Varşova'da, Polonya'da bir kongres oldu. Bu romanların konferansı. Ve orada Marcel Courthiade vardı, Fransız bir dil bilim arkadaşı, arkadaşımız. O vefat etti iki yıl önce, Allah rahmet eylesin. O bir alfabe çıkardı. Maalesef bu alfabe sadece Fransa'da, Romanya'da ve Kosova'da kullanılıyor bugüne kadar. Bundan sonra başka ülkeler bu alfabeyi kabul etmediler. Çünkü Marcel Courthiade kimi harfleri, kimi nasıl diyeceğiz, alfabenin harfleri, yok yok, harfleri Öyle yazdı, öyle aldı ki hiç başka bir dilde bu harfi kullanmıyor. Ve çoğu dil bilim insanları bu alfabeye karşı biraz böyle bir şeyler yani tepki gösterdiler. Ondan sonra biz ikimiz yani Hankok'la iki bin yılında yeni bir alfabe yaptık. Ve bu alfabe e, üzerinde çok kitaplar çıkardık. İşte e, gramer kitabı, e, ilkokul çocukları için kitaplar böyle ana dilinde. Ve bu alfabe e, biraz daha iyi kabullendi. Şey, e, yani e, dil bilim insanları bunu kullanıyorlar. E, tabii ki e, şimdi Slovakya'da olsun, Sırbistan'da olsun, e, kimi ülkelerde böyle şey yaptılar. Kendi, kendi ülkesine biraz adapte yaptılar. Nasıl diyeceğiz adapte?
Güzel söylediniz. Güzel.
Ama iki bin yılından sonra, iki bin beşinci yılından sonra e, Sentral Avrupa'da ve e, bu ülkelerde, komünist ülkelerinde e, Romanlara karşı bir nefret kalktı. E, o Romanlara karşı sadece değil de e, Roman diline karşı da böyle bir nefret başladı. Ve çok e, diyelim medyalarda, sosyal medyada, televizyonda, radyoda e, böyle e, yeni Nazi, Nazi partileri e, yapıldı ve bu yeni Nazi partileri Romanlara karşı çok büyük tepki gösterdiler. Roman diline karşı çok büyük tepki gösterdiler. Ve e, böyle makaleler yazıldı romanlara karşı, romanların roman diline karşı. E, ve maalesef bugün e, Avrupa'da on iki ve on dört milyon arasında roman yaşıyor. Bunu söylüyor Avrupa Birliği. Ama e, bu on iki ve on dört milyon arasındaki romanlarda sadece üç buçuk milyon roman Romancı konuşuyor. Roman dili konuşuyor, roman dili konuşuyor. Ve bunun için roman dili UNESCO'dan e, bir kırmızı kitap var. UNESCO'nun bir kırmızı kitabı var. Tehlikeli diller. E, ve orada yazılmış. Yani e, tehlike altında kayboluyor, kayboluyor. Çünkü e, çoğu ülkelerde, Türkiye'de roman dili e, konuşulmuyor. Çok az yerde e, konuşuluyor. E, şimdi e, Amerika'da ya da Kanada'da ya da Latin Amerika ülkelerinde e, roman dili kayboluyor, kaybolmuş. Yani böyle e, kimi ülkelerde, Avrupa'da sadece roman dili konuşuluyor. Ve e, Maalesef bu e, şey, bu, bu durum e, kötüleşiyor. E, bu son yirmi yıl, yirmi yıl içinde çok kötüleşti. Çünkü e, Roman diline karşı çok büyük e, ayrımcılık e, kalktı. Discrimination, diskriminasyon ve e, bu e, maalesef bu kişiler, yazan, e, makaleleri yazan kişiler, o, çoğu onlardan şey, akademisyen, yani üniversitelerde çalışıyorlar, e, bilim insanları ve aşağı yukarı e, roman diline karşı ve romanlara karşı nefret şu an e, böyle deyiver karşıla, bir karşılaşmak yaparsaydık, Nazi zamanında bin dokuz yüz otuzuncu yılında nasılmış e, Yahudilere karşı, şimdi durum aynısı romanlara karşı. Yani e, seksen doksan yıl sonra aynı e, nefret romanlara karşı kalkıyor. Ve bir kelime var, e, İngilizce'de hate speech diyorlar, e, nefret söyleme, nefret söyleme.
Nefret söylemi.
Ve bu nefret söylemesine böyle bir şey verdim ben, e, definition, bir e, tanıma.
Tanımlama.
Bu önce bu e, nefret söyleme Nazi zamanında kullanılmış ve bu Nazi zamanında e, bu nefret e, söylemenin bir amacı varmış. İnsanların küçül, küçültmesi, insanlara karşı e, saygısızlık göstermek, e, stereotip göstermek, e, onların e, şey, e, race nasıl olacak?
Irkçı.
Irkçı, onların ırkı, e, işte e, kıyafetleri üzerinden, e, kendi e, din üzerinden. Yani bunu e, bin dokuz yüz otuzuncu yılında Naziler e, böyle şey, bu, bu nefret e, söylemeyi e, dokümente etmiş. bin dokuz yüz doksan dokuzuncu yılında e, Macaristan'da benim bir öğrencim araştırma yaptık. E, Macar e, Macar halkında e, Çingenelere karşı nasıl e, şeyler kullanıyorlar? Nasıl diyeceğiz? Böyle kelimeler kullanıyorlar.
Tanımlama.
Diyelim o e, kelimeler ya da phrase, iki üç kelime bir yerde nasıl oluyor?
Değil, cümle.
Ya, cümle. Ya onlar da şimdi e, e, böyle Macar dilinde bu bugüne kadar da var. E, diyelim e, Siganisak, Siganisak demek e, çingene gibi yaşayan, e, çingene yüzü, çingene ağzı, böyle aşağı aşağılayıcı kelimeler kullanıyorlar bugüne kadar. Aynı şey Bulgaristan'da da var. Bulgar dilinde yani e, senin işinden memnun değilseydiler sana hemen derler aman çingene işi yaptın, çingenelik yaptın. Yani e, ama bu çok bir negatif e, şey gösteriyor, negatif e, davranma. Evet. Yani maalesef e, bu e, anti-Gypsyism, e, romanlara karşı nefret e, bugünlerde e, diyelim bu Covid zamanında da çok yükseldi. Covid zamanında e, romanları romanları e, bu şeyle suçladılar. Hani onlar Covid'i getirdiler. Onlar bu hastalığı dağıttılar. Yani e, aynı şeyler bin dört yüz on altıncı senesinde Jan Hancock bir makale yazmış. O zaman barbar bir başka hastalık varmış.
Veba, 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 veba,
Nasıl?
Veba, veba.
Plague, plague.
Veba. bin dört yüz on altıncı yılında aynı nefreti Jan Hancock şeyler bulmuş, böyle makaleler. Romanları bu e, aynı şeylerle suçlamışlar. Yani Çingeneler hastalığı getirdi, onlar hastalığı bulaştırıyor, onlar hastalığı dağıtıyor. Yani bin dört yüz on altıncı yılından iki bin yirminci yirmi birinci yılına kadar yani insanların görüşü, anlayışı, davranışı romanlara karşı değişmemiş.
Değiş, değişme.
Ve e, ben burada böyle e, İngilizce'de tabii e, kimi e, autorların, kimi yazarların makalelerinden şeyler verdim, böyle yazılar verdim. Ama hepsi bu e, yazılarda e, şey gösteriyor, yani nefreti gösteriyor romanlara karşı. Şimdi başka bir öğrencimle Slovakya'da bir araştırma yaptık ve bu araştırmanın üzerine biraz konuşacağım. Orada e, dört grup roman e, araştırdık. E, yani romanlar e, şeyde yaşayan, büyük şehirlerde, kasabalarda yaşayan romanlar ama e, se-, se-, segregated nasıl olacak?
Hı hı.
Böyle getolarda yaşayan, geto gibi, büyük getolarda on, on bin, on beş bin, yirmi bin kişi bir yerde.
Ayrı.
E, ikinci grup köylerde yaşayan ama onlar da segregated. Böyle köyün dışında Çingene mahallesi, Çingene getosu. Üçüncü grup büyük şehirlerde ama çoğunluğun ortasında yaşayan integrated, integrasyon romanlar yani. Ve dördüncü grup köylerde ama onlar da e, çoğunlukla karışık. Yani böyle gruplar vardı. Şimdi bu grupların arasında e, şey baktık. E, çoğunluk bu insanları nasıl marginalization yapıyor? Mar- marginalization Türkçe'de ne oluyor? Böyle marginal.
Böyle
Evet, bunu baktık. Ondan sonra baktık e, e, Romanların ve e, İnstitüsyonlar, authorities, nasıl diyeceğiz bunu?
Kurumlar.
Şeyler böyle kurumların e, aralarında bağlantıları nasıl?
Kurum.
O, bu kurumlar romanlara karşı nasıl davranıyorlar? Üçüncü kriteryumda e, romanların ve e, çoğunluğun arasında nasıl e, e, şey var, bağlantılar, relationship ya. Bunlara baktık. Ve bu e, dört e, grubun arasında e, bu araştırmayı yaptık. Slovakya'da, Slovak romanların arasında. Aşağı yukarı sonuçlar bu çıktı. E, büyük şehirlerde romanlar yaşayan e, hiçbir zaman iş bulamıyorlar. Onlara karşı çok büyük nefret var. Çünkü e, eğitimli de olsalar, e, dış, nasıl diyeceğiz?
Dış görünüş.
Yüzü, de, ha, kıyafetleri böyle şey güzel de olsa ama çünkü esmer, çünkü yani böyle hemen görüyorlar roman olduğunu, almıyorlar, kabul etmiyorlar.
Ten rengi, kıyafeti, evet.
Üniversite e, şeyde olsa, üniversite seviyesi okumuş, onu bile kabul etmiyorlar. Köylerde aynısı. E, bu e, kurumlar e, romanlara karşı çok büyük ayrımcılık gösteriyorlar, çok büyük nefret gösteriyorlar. Köylerde ve e, büyük şehirlerde yaşayan ve e, çoğunluk romanları her zaman dışlıyor. Yani hiç e, fark etmiyor. Eğitimin var mı yok mu? E, sadece senin dışından böyle nasıl görünüyorsun, yani sana karşı nefret var. Köylerde e, ve e, kasabalarda integrasyon olan bu romanlar, karışık yaşayan e, çoğunlukla, onlara karşı biraz durum değişik. E, diyelim e, şey, e, iş bulabiliyorlar ama her zaman kabul etmiyorlar onları. Yani gene böyle bir distans var. Nasıl diyelim? Böyle biraz şey. E, pek pek kabul etmiyorlar. İş bulsalar da e, sadece onların e, şey görüşünde nasıl
Görüşleri.
Gönlünden.
giyinmiş ya onlardan da böyle distans koyuyorlar. E, köylerde insanlar birbirini tanıdığında o zaman biraz daha iyi birbirine davranıyorlar. Böyle biraz daha iyi kabul ediyorlar ama şehirlerde bu şeyler yok. Şimdi ne için önemliydi bu e, araştırmayı yapalım? Çünkü bu araştırmanın sonuçları e, bunu gösterdiler. E, romanlara karşı önce bir individual, individual e, Nasıl?
Bireysel.
Bireysel e, nefret var. Yani bir kişi, ben gördüm bir romanı, ben e, gazoyum. Gazo dediğim zaman affedersiniz, yani şey, roman olmayan.
Roman olmuyor. Affedersiniz, niye? Ben discrimination gördüm.
Affedersiniz dedim çünkü gazo dediği zaman bir negatif anlamı var. Yani romanlar arasında. Şimdi ben birini gördüğü zaman o Çingene de olmasın, belki Kürt olacak, belki Arap olacak ama ben onu e, sadece görüyorum, yani nasıl giyinmiş, nasıl yüzüğü, nasıl böyle, ona karşı nefretim var. Yani bu individuel e, nefret. Bu birincisi. İkincisi, e, bir kişi, böyle bir kişi bir e, kurumda çalışırsaydı, yani bir enstitüsyonda çalışırsaydı, o zaman sen gitmişsin bankaya ya da bilmem nereye, bir, bir başka yere bir iş yapmaya. O adam, e, o yerde çalışan, o kurumda çalışan insan, çünkü senden romanlardan nefret ediyor ya da böyle senin gördüğünü nasıl giyinmişsin, nasılsın, nefret ediyor. O zaman o enstitüsyondaki pozisyonunu kullanıyor ve sana karşı nefret gösteriyor. Seni dışlıyor, sana, sana discrimination yapıyor. Ve üçüncü e, e, şey, üçüncü e, durum, nasıl diyeceğiz? Üçüncü e, ayrımcılık, e, enstitüsyon. Yani orada bir kişi yok, bilmiyorsun kim, kim sana cevap vermiş. Bir mektup yazmışsın, ya bir mektup yazmışsın, bir şey istemişsin.
Kamusal alanda. Kamusal alanda.
Ama sana bir negatif şey geliyor, bir negatif cevap geliyor. Çünkü senin mektubundan anlaşılıyor sen roman olduğuna, roman hakkı arıyorsun, roman bilmem işte bir şey istiyorsun romanlar içine. O zaman romanlar için, o, o zaman sana karşı böyle bir e, enstitüsyon bir şey gösteriyor. Bu kurumlar bu e, nefreti gösteriyor. Şimdi e, nasıl bu e, nefrete karşı e, savaş edebiliriz? Nasıl bu nefreti e, nasıl orta, ortadan kalkmam, kaldırabiliriz? Evet. E, biz bunu arkadaşlarla da konuştuğumuz var. Önce e, romanların e, kendisine şey, nasıl diyeceğiz bunu Türkçe'de? Güven, güvenini kaldırmamız lazım. Nasıl oluyor bu iş? Yani e, anaokullarında, ilkokullarda e, öğretmenler e, çocuklara e, pozitif e, roman tarihini, roman kültürünü, roman dilini gösterirseydiler. Yani bu bir yol. E, o zaman çocuk e, Böyle bir şeyle büyüyor. Yani benim tarihim önemli, benim e, dilim önemli. Ama bu iş annelerle babalarla da yapılması lazım. Ço- çünkü çoğu zaman anneler babalar, annelerin babaların böyle bir şeyi var, bir e, düşüncesi var. Ama kime lazım şimdi Çingenelik? Yani ben e, bin dokuz yüz doksan altıncı senesinde Çatalca'ya gelmiştim. E, Bir araştırma yapayım. Çatalca'da, İstanbul'a yakın küçük bir şehir Çatalca. Çatalca'da iki mahalle varmış. Ben bilmezdim. Gördüm bir mahalleyi, gittim mahalleye. Yani sokaklarda görüyorum insanları. Selam aleyküm, selam, selam aleyküm. Kimse bana bakmıyor. Yani görüyorlar yabancı olduğumu. Bir kadına dedim, affedersiniz burada Çingene var mı? Çingene yaşıyor mu? Çingenece sordum ondan. Çingenece konuştum. Kadın güldü bana. Dedi biz bu dili anlamıyoruz. Bize böyle bir, bu, bize, bizimle bu dili konuşma. Bize kibar Çingene derler. Aşağı mahalleye git, onlar pis Çingene. Onlar dili biliyorlar. E tamam, pis Çingenelerin yanına gittim. altmış üç yaşında bir o zaman dedeydi benim için. Ben otuz altı yedi yaşlarındaydım. Adam bana bir küçücük bir şey söyledi. Bir şiir mi derler? Böyle dörtlük, yani evet, çok güzel bir şey.
Dörtlük. Dört.
O zaman ilk defa hayatımda e, romanların ağız kültürünü e, duymuştum, görmüştüm. Çünkü genç araştırmacıydım daha. E, Amsterdam Üniversitesi'nden e, şey tezimi yazmıştım. Yani romanlarla, Türkiye'deki romanlarla ilgilenmeye başlamıştım. O zaman e, ilk defa bunu ben bu zenginliği gördüm. Yani ne kadar güzel olabilir, olabilir bu dil. Yani ne kadar e, şey böyle duyurken onu güzel geliyor kulağa. E, ama anneler babalar düşünürse yani bizim çocuklarımıza Roman dili lazım değil. Biz e, kibar Çingeneyiz. Biz e, e, daha çok, çok İngilizce daha önemli, Fransızca önemli, de, Türkçe önemli. E, o zaman bu iş de olmuyor. İkinci e, şey, nasıl diyeceğiz bunu? Direction, ikinci, e, ikinci yol e, çoğunlukla çalışmamız lazım. Çünkü çoğunlukların stereotiplerini değiştirmemiz lazım. Çoğunlukların stereotipi sen Çingeneyseydin bir işe yaramıyorsun. Üniversitede bitirsen ne de olsa sen Çingenesin. Çingenelik senden, sen çıktın Çingene mahallesinden ama Çingene mahallesi senden çıkmadı. Yani bunu bu düşünüyor, bir, bu düşünce var bugüne kadar. Ve bunun için e, önce e, kitaplar yazmamız lazım. E, tarih için konuşmamız, tarih üzerine konuşmamız lazım. E, çoğunluklarla. Çünkü çoğunlukların e, düşüncelerini değiştirirseydik, stereotipleri değiştirirseydik, o zaman e, cemaat, e, halk e, romanların başka bir gözle bakacak. Ve bunu nerede biliyoruz? E, en son e, öğrencim geçen yıl bir tez yaptı. E, neydi o? Albanya nasıl olacak? Arnavutluk. Arnavutluk'ta bir araştırma yaptık. Aşağı yukarı iki yüz elli kişiyle böyle bir e, interview yaptık. iki yüz, e, iki yüz elli kişiyle kırk tane soru sorduk. Sadece çoğunluklarla onların görüşü bu segregation'a karşı. Yani Çingenelerin hep ayrı, hep Çingene mahallelerinde çocuklar sadece Çingene okullarında okuyorlar. O zaman çoğu insanlar orada e, bu e, Arnavutlar kendileri dediler, yazdılar, e, cevap verdiler. Yani biz bu insanlar için bir şey bilmiyoruz. Biz bu insanları tanımıyoruz. Biz burada yüzyıllarca yaşıyoruz ama birbirimizi tanımıyoruz. Yani konuşmacılardan biri söylemişti ya, birbirimizi tanıyalım da birbirimize yakınlaşalım. Aynısı. Ee, yani bu e, nefreti e, kaldırmak isterseydik, bu nefret e, aramızdan çıkmak isterseydi, yani bu e, yollarda böyle bu, bu işleri yapmamız gerekiyor. Çok teşekkür ederim.
Hocamıza sorularınız varsa alabiliriz.
Dörtlüyü hatırlıyor musunuz hocam? Dörtlü o kütüphanedeki. Dörtlüyü hatırlıyor musunuz? Bir, bir dörtlü hani
Ha, maymun.
Aa, var yazılı bir yerde ama
bildiğiniz bir şey var mı dörtlü? Ben de
bence sorayım.
O ben de merak ettim.
Magazinsel bir şey bu hocam.
Ev çirikloro kondu poparolo. Kokuyunu salladı, kate, kate salladı, kote salladı, uçtu gitti o çirikloro. Böyle bir şey tam hatırlamıyorum ama var yazılı. Bir küçük, bir küçük kuş, bir küçük taş üstüne kondu, kuyruğunu salladı, burayı salladı, orayı salladı, sonunda uçtu gitti e, küçük kuş. Yani.
Çok teşekkür ederiz. Ben çok bilgilendim. Profesörün konuşmasından da gerçekten. E, şeyi soracaktım. Türkiye'de hiç öğrenciniz yok mu? Araştırma yapmadınız mı? Türkiye'de Türk önyargılar, nefret söylemine dair bu bir. İkincisi, yani nefret suçuna da dönüşüyor mu bu? Yani herhalde dönüşüyor. Neonaziler söz konusu olunca.
Şimdi maalesef Türkiye'de ben tanıdığım öğrencileri, üniversite öğrencilerini, onların arasında çok az kişi Romanes konuşuyor. Ve hatırladığım kadar sadece Burçun'un yeni neydi hocam?
Nurcan.
Nurcan, o sadece galiba Romanes güzel biliyor. Başka kim bilirdi?
Ayşe var. Çanakkale.
Ha evet, o yani iki kişi. Ama maalesef onlar Roman dili üzerine yani böyle çalışmıyorlar. Yani maalesef bu zamana kadar kimseyi bulamadım. Yani Roman
Roman dili değil de çoğunluğu romanlara yönelik ön yargılarına dair, stereotipleştirmelerine dair. Roman olması da şart değil mi?
yok, maalesef yapmadım böyle araştırmalar. Stereotipler, çoğu stereotipler üzerine araştırma yapmadım. Güzel bir fikir yaparız inşallah.
Yani yapılmış. Yani
E, merhaba, ben e, öncelikle e, Adnan Saygı'ya gittiğim için Sevda Hocam'ın konuşmasını izleyemedim. E, konuşmaları dediğim kadarıyla da çok çok içerikli. Bu yüzden Büyükşehir Belediyesi, Kentsel Eşitlik ve Adalet Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. E, bizlere aydınlattı. Değerli bir toplantı oldu. E, ben e, özellikle bu son şeyde nefret söylemleri vesaire olduğu için e, bir de asimilasyon konusuna da değinildi. E, bildiğim kadarıyla ilk Roman Derneği'ni e, Yakup Çardak kurdu. Roman Kültür Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği, Roman Kültür Dayanışma Derneği ve e, bölücülükten yargılandı. E, Avrupa Birliği müktesebatını kabul edince Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ondan sonra e, kurulmaya başlandı Roman dernekleri. E, yine şimdi Roman Akademisi'nden bahsedildi. E, Abdullah Çetin de var, e, her ortamda olan Roman Derneği Başkanı. E, yine on beş yirmi yıl içinde daha çok kuruluşu az önce gördüğünüzü gördük, Başkanlıklar Derneği Başkanı'ydı. E, bu anlamda bir defa örgütlenmek önemli ama e, diller de kayboluyor. Burada da çok az olduğunu da ben de biliyorum, e, Romancayı konuşanların. E, Büyükşehir Belediyesi'nin de e, kentsel Adalet Müdürlüğü'nün fonksiyonu ve işlevselliğini daha güçlenmesini temin ederek gerek müdürü e, yerden gerek ki çok da değerli. Belki bunun için çok üstlenmesi gerekiyor. İkinci bir, bir diğer konu da e, yine üstadımın e, alanlarından biri mülteci çocuklar vesairelerden bahsedildi. Bir de dışlananların